Adalet ve Kalkınma Partimizin çok kıymetli Genel Başkan Vekili, kıymetli Adalet Bakanımız, kıymetli milletvekillerimiz, kıymetli bakan yardımcılarımız, kıymetli valilerimiz, önderimizin çok kıymetli genel başkanı, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri ve yüreği vatan, millet, din, devlet, ezan, bayrak sevgisiyle yanıp tutuşan İmam Hatipli kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle ve muhabbetle Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin ve yeryüzündeki tüm kardeşlerimizin üzerine olsun. Rabbim öncelikle birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Bugün Ergene'de meydana gelen tren kazasında, trenin daha doğrusu hemzemin geçitte bir minibüse çarpması sonucu hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Sizlerin huzurunda da bir kez daha vatan için, millet için, dini devlet için şehadet şerbetini içen bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Yine bu vesile ülkemiz için, hudut güvenliğimiz için, terörle mücadele için şu anda hem ülke sınırları içinde hem dışarıda kahramanca mücadele eden güvenlik güçlerimizin Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Onları her daim mansur ve muzaffer eylesin inşallah diyorum. Kıymetli kardeşlerim, 1983 Ankara Merkez İmam Hatip Lisesi, şu andaki ismiyle Ankara Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunu bir kardeşiniz olarak bugün burada Önder'in 18. Genel Kurulu'nda sizlerle birlikte olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyduğumu ifade ediyor. Genel kurulumuz hayırlı olsun, mübarek olsun diyorum. İlk Diyarbakır'da 2011 yılında Önder'in genel kuruluna katılmıştım. Numan Bey de o zaman vardı yine. Abdülhamit Bey, siz de yok muydunuz? Yani ama Numan Bey'i hatırlıyorum. 10 yıl geçmiş.
O 10 yıldan bugüne baktığımızda hem Önder'in daha da büyüdüğünü, kurumsallaştığını, hizmetlerinin arttığını, hem de İmam-hatip'lerle ilgili ülkemizde büyük gelişmeler olumlu yönde yaşandığına şahitlik ettik. Burada emeği geçen herkese, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere şahsım ve camiam adına şükranlarımı sunuyorum. O gün Uluslararası İmam Hatip konuşuluyordu, bugün var. O gün İmam Hatiplerin sayısının artması konuşuluyordu, bugün bunlar gerçekleşti. O gün sayıların artmasıyla birlikte niteliğiyle ilgili de bir takım çalışmalar hedefleniyordu. Elhamdülillah elbette alınması gereken mesafeler var ama dünden bugüne bakıldığında daha iyi bir noktada olduğumuzu görüyoruz. İmam Hatip okullarının tarihine kısaca bakacak olursak aslında Cumhuriyet öncesinde de, yani 1913 ile 1924 arasında da İmam Hatip okulları olduğunu görüyoruz. Medresetül Vaizin, Medresetül İrşadin ve Medresetül Eimmeti Hutaba 24'e kadar bunlar İmam Hatip okulu olarak Osmanlı'nın son dönemlerinde varlığını sürdürüyor. Cumhuriyet'in ilanından sonra Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile birlikte kapatılıyor ama onun yerine 29 ilde İmam Hatip okulu, daha doğrusu İmam Hatip mektepleri açılıyor. Ama baktığınız zaman idarecileri de, eğitimcilerinin yani öğretmenlerinin pek çoğunun da din eğitimiyle bir ilgisi olmadığını görüyorsunuz. Tabii okullar böyle olunca o dönemin baskılarını da dikkate alırsanız öğrenci gitmiyor. Ve neticede bunlar öğrenci olmaması sebep gösterilerek kapatılıyor. Ne zamana kadar? Ta ki 1950 senesine, yani 50 seçimlerinden sonra Demokrat Parti'nin iş başına gelmesiyle birlikte. Merhum dönemin başbakanı Adnan Menderes, mekanı cennet olsun, ve onun arkadaşları milletten gelen talebi de dikkate alarak İmam Hatip okullarını tekrar açıyorlar.
Tabii Türkiye darbeler ülkesi geçmiş yıllarda baktığımızda özellikle 12 Mart muhtırasından sonra İmam-hatip'lerle ilgili kısıtlamalar, üniversiteye girişle ilgili kısıtlamalar getiriliyor. 80 darbesinde ben İmam Hatip Lisesi öğrencisiydim. O gün yaşadıklarımızı hala unutmuyorum. Aynı okulda ders gördüğümüz, yani din eğitimi alan ve din eğitimi verecek olan İmam Hatip okullarındaki kız kardeşlerimizin başları zorla açtırıldı. Biz bu günleri yaşadık. Bir kısmı ağlayarak okulu terk ettiler, bir kısmı ağlayarak başlarını açarak derse girdiler. Aynı zulümler 28 Şubat döneminde de yaşandı. Ama elhamdülillah bugün başı kapalıyla başı açığın aynı sınıfta kardeşçe bir ortamda ders gördüğü, okuduğu günleri yaşıyoruz. Allah'a hamd ediyoruz. Bunu gerçekleştirenlere de teşekkür ediyoruz. Bu mücadeleyi hep birlikte kazandık. Hep birlikte kazandık bu mücadeleyi. 79 yılında benim ilk gözaltına alındığım hadise Ayasofya eylemi oldu. Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın sloganları sadece bizim, yani ülkücü camianın, milliyetçi camianın değil, aynı zamanda o dönem aynı okulda okuduğumuz akıncı arkadaşlarımızın da, milli görüşe sahip arkadaşlarımızın da ya da daha farklı görüşlere mensup arkadaşlarımızın da düşüncesiydi. O mitingde hep birlikteydik. Elhamdülillah aradan 40 yıla yakın bir zaman geçti ve Ayasofya'da açıldı, zincirler kırıldı. İlk cuma namazını Cumhurbaşkanımızla, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ile ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı olarak şahsım diğer temsilcilerle birlikte eda ettik. Bu gerçekten Türkiye açısından da, bizim açımızdan da, Müslümanlar açısından da, tüm dünya dinleri açısından da önemli bir hadiseydi. Onun için Ayasofya'yı aşmak hem güçlü bir iman sahibi olmayı, hem cesaret sahibi olmayı, hem de uluslararası ilişkileri iyi yönetmeyi bilmeyi gerektiriyordu. Elhamdülillah Türkiye bunu başardı. Açılamaz diyenler, açılırsa Türkiye'nin başına şu işler gelir, bu işler gelir diyenler, bu korkularla bunu engellemeye çalışanların hep boş konuştuğu ortaya çıktı. Aynen başörtüsünde de böyle oldu. Ne diyorlardı? Başörtüsüyle okula öğrenciler giderse, öğretmenlik yaparsa laiklik elden gider, Türkiye elden gider diyorlardı. Yıllarca laikliği din karşıtlığı olarak Türkiye'de yaşattılar. Halbuki okuduğumuzda anayasadan ya da kelime anlamıyla da laikliği okuduğumuzda ne anlıyoruz? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması olarak anlıyoruz. Halbuki ikinci bir anlamı da var. O da inanç hürriyeti. Herkes istediği inanca ve bu inancı istediği gibi yaşar diyor. Ama yıllarca, onlarca yıl bu ülkede gayrimüslimler ya da farklı dinlere mensup olanlar istedikleri gibi yaşadılar ama Müslümanlar yaşayamadılar. Ama bugün yaşıyoruz elhamdülillah. İşte o günlerde İmam Hatipler için katsayı problemi 28 Şubat'ta dayatıldı. Milli Eğitim Bakanımızla en son yaptığımız görüşmede konuştuğumuz konulardan da birisi buydu. Sadece İmam Hatip okullarının önünü kesmekle kalmadı bu iş. Özellikle ara eleman dediğimiz meslek okullarından gelen iş gücünü de olumsuz yönde etkiledi. Bu Türkiye'nin üretimini de etkiledi. Ekonomisini de etkiledi, ihracatını da etkiledi. Elhamdülillah o da geride kaldı. Bu da geride kaldı. Lakin şunu unutmamak gerekir. Yarın bunları tekrar yaşayamayacağımızın hiçbir garantisi yok. Onun için bunun yolu, yaşamamanın yolu nereden geçiyor? Yaşamamanın yolu bir, Türkiye'nin acilen bu darbe anayasasından kurtulup sivil, demokratik ve milletin hem inancına hem kültürüne hem de demokrasiye uygun, aynı zamanda hukuk zemininde, ki bugün buranın şiarı da adalet ve merhametle, hukuk temelinde yeni bir anayasaya Türkiye'nin öncelikli olarak muhakkak kavuşması gerekiyor. Muhakkak kavuşması gerekiyor.
Bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı çağrıya biz baştan olumlu cevap verdik. Ve inşallah önümüzdeki günlerde de kendi çalışmamızı da toplumla paylaşacağız. Gönül istiyor ki bütün siyasi partilerimiz, bütün sivil toplum kuruluşlarımız buna destek versinler. Türkiye'yi ve Türk insanını, Türk milletinin güvenliğini, özgürlüğünü, refahını istiyorsak bunu yapmak zorundayız. Burada sen ben kavgasına düşmemek zorundayız. Kıymetli kardeşlerim, yani geçmişte yaşanan olumsuzlukları günümüzde ya da önümüzdeki yıllarda tekrar yaşamamak için bir diğer yapmamız gereken de birliğimizi güçlendirmek, kuvvetlendirmektir. Kardeşliğimizi de güçlendirmek ve kuvvetlendirmekten geçmektedir. Burada da sen ben kavgasına düşmemeliyiz. Sen ben yerine biziz ve biriz demeliyiz. Bunu yapmalıyız. Bakın, hala akşam bir tartışma programına denk geldim. Televizyon seyrederken tartışılan konulardan bir tanesi şu. Bu İmam Hatip okullarından mezun olanlar niye imam olmuyorlar? Niye ilahiyata gitmiyorlar da başka üniversitelere gidiyorlar? Bir örnek verdiler. Kartal İmam Hatip Lisesi'nden bu sene mezun olanlardan sadece bir tanesi İlahiyat Fakültesine gitmiş. Diğerlerinin hepsi başka fakültelere gitmiş. Ya bundan mutluluk duy kardeşim, bundan niye rahatsız oluyorsun ya? Dinini, kültürünü, inancını bilen, büyüğüne küçüğüne saygılı olan, şehadetin bu dünyada kazanılacak en büyük zafer olduğuna inanan bir gençlik yetişmesinden sen niye rahatsız oluyorsun kardeşim? Bunun tıp okumasından, bunun hukuk okumasından, bunun siyasal okumasından sen niye rahatsız oluyorsun? Bundan rahatsız olma. Bundan memnun ol. Bununla gurur duy, bununla kıvanç duy. Hiçbir dönemde liselerimiz arasında bir ayrımcılık yapmadık. Hepsi bizim. Biz İmam Hatip mezunuyuz. Ama düz lise mezunu olan da bizim kardeşimiz. Diğer meslek liselerinden mezun olanlar da bizim kardeşimiz. Böyle bir ayrımı hiçbir zaman kabul etmiyoruz. Bizim bir tek derdimiz var. Kardeşim, bu milleti inancından ve kültüründen koparmayın. İmam Hatipler bunun için var.
İmam Hatip hiçbir, bakın son günlerde yaşanan birkaç tartışma var. Değil mi? Bir siyasi parti genel başkanı çıkıp şuursuzca Cihan Sultanı'nı, Peygamber Efendimizin müjdesine mazhar olmuş Fatih Sultan Mehmet Han'ı TİKKO'nun, DHKPC'nin, PKK'nın, HDP'nin ve yandaşlarının destekleyerek seçtirdiği bir belediye başkanıyla eş tutuyor. Böyle bir şuursuzluk olur mu? Bir İmam Hatip mezunu asla bu şuursuzluğu yapmaz. Diğer taraftan bir nutuk Kur'an-ı Kerim kıyaslaması yapılıyor. İşte İmam Hatip mezunu olsa bu şuursuzluğu, bu daha büyük bir şuursuzluk, bunu yapmaz. Kardeşim, birisi Yüce Allah tarafından bütün insanlığa gönderilmiş ve kıyamete kadar geçerli olan ilahi kitabımız, öbürüsü Kurtuluş Savaşı mücadelemizin başkomutanı, kahramanı, meclisimizin ilk başkanı, ilk cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Paşa. Elbette ki saygımız vardır. Yazdığına da saygımız vardır. Ama Kur'an'la kıyaslanır mı? Kur'an'la kıyaslamak büyük bir şuursuzluktur. İşte bu şuursuzlukları ortadan kaldırmanın yolu da gençlerimize inancını ve kültürünü öğretmek, bunlardan kopartmamak.